Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar T L'ye baktığımızda ne yazık ki, ne yazık ki diyorum, yirmi dörde doğru bir kapının açıldığını görüyoruz. Neden yirmi dörde doğru bir kapı açıldı? Bu yirmi dört rakamını nasıl bulduk? Ve e, burada bu açılan kapıda Amerikalıların rolü ne? Amerikalılar arkadaşlar yaptıkları açıklamalar ve politikalarla e, dolar T L'yi de yirminin üzerine çekecekler. Bu artık anlaşıldı. Net bir şekilde karşımızda duruyor. İşte ilerleyen dakikalarda grafiklerle, rakamlarla yirmi dört ve buradaki Amerikalıların rolünü size anlatmaya çalışacağım. Tabii burada e, bir noktanın altını çizmek istiyorum kıymetli arkadaşlarım. Şimdi Amerikalılar kuru yirminin üstüne çekecek derken, yani lütfen Allah aşkına şunu anlamayın. İşte Türkiye'de her şey dört dörtlük, her şey mükemmel. Dış güçler saldırıyor ve bu güzel ülkenin dengesini bozmaya çalışıyor. Alakası yok arkadaşlar. Amerikalıların yaptığı işten Almanlar niye etkilenmiyor? Amerikalıların yaptığı işten Japonlar, Çinliler, Fransızlar, İtalyanlar, Hollandalılar, İngilizler neden etkilenmiyor? Değerli arkadaşlarım, Amerika'da bir finansal dalga yaratıldı. Ama burada bu finansal dalgadan ne yazık ki Türkiye gibi son yirmi yılda üretmekten vazgeçen, içeride ve dışarıda kavga eden hükümetler çok kötü etkileniyor. Şimdi bakın, neden yirmi dörde bir kapı açıldı diyoruz. Amerikalıların buradaki rolü nedir? Yeni veriler var arkadaşlar, yeni açıklamalar var. Amerika kanadından gelen bu yeni açıklamalar işte bizde yirmi dört kabusunu karşımıza getiriyor. Ve bu videoda biz sadece işte dolar yirmi dörde gidecek demeyeceğiz arkadaşlar. yirmi dörde gitmemesi için hükümetin neler yapması gerektiğini de burada anlatacağız. Bakın, bizim amacımız bağcıyı dövmek değil. Bizim amacımız üzüm yemek ve üzüm yemek adına biz bu videoyu yapıyoruz. Umarım karar veren siyasetçiler de bu videoyu izler. Son derece nesnel bir şekilde konuları anlatacağız ve yirmi dörde açılan kapıyı bir an önce kaparlar. Değerli arkadaşlarım, bunu anlamak için, yani bu Amerikalıların yaptığı operasyonu ve bu yirmi dörde açılan kapıyı idrak edebilmemiz için evvela iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar son yirmi yılın dolar T L ve ekonomi politikaları açısından bir incelemesini yapmak lazım. Bakın, sizden sabır rica edeceğim. Hayatta birçok şeye saatler veriyorsunuz. Bana altı dakika verin. altı dakikada size yirmi yılı özetleyeceğim ve bu özetin üstüne neden yirmi dörde kapı açıldı, Amerikalılar nasıl çekecek yirminin üstüne, bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza bir bakalım.
Değerli arkadaşlarım, karşınızdaki grafiği Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Saint Louis şubesinden aldık. Burada e, Amerikan Merkez Bankası'nın toplam varlıklarını, yani kabaca bastığı paraları görebilirsiniz.
Değerli arkadaşlarım, e, tarihe baktığınız zaman iki bin sekiz krizinden önce dokuz yüz milyar dolar civarında bir parasal varlık var. iki bin sekiz mortgage krizi, o büyük konut kriziyle birlikte Amerikalılar piyasalarını harekete geçirmek için dolar basmaya başlıyorlar ve bakın yatay eksen zamanı gösteriyor. Yıllar ilerledikçe Birleşik Devletler'de basılan para miktarı da artıyor ve iki bin on dört yılına geldiğimizde dört buçuk trilyon dolara kadar çıkıyor. Şimdi orada basılan parayla Türkiye arasında da çok yakın alaka var. Özellikle kurlarla çok büyük bir bağlantısı var arkadaşlar bu işin. Neden diyecekseniz bakın Türkiye'de iki bin iki iki bin sekiz yılları arasında A K P geldi ve iki bin bir krizinin yaraları sarıldı. iki bin iki iki bin sekiz dönemine bir nevi yara sarma ve ekonomide gelişme, iyileşme dönemi adı veririz. iki bin dokuz ve iki bin on altı yılları arası ilginç bir dönem. Neden diyeceksiniz? Bakın grafikte de gördüğünüz gibi dokuz yüz milyardan dört buçuk trilyon dolara kadar çıkmış bir parasal büyüklük var. Amerikalıların bastığı bu paralarla beraber bu paralar tüm dünyada Türkiye dahil gelişmekte olan ülkelere girdi ve o ülkelerdeki milli paraları bir şekilde değerli kıldı. Yani Türkiye'de de dolar T L düştü. Hatırlayın arkadaşlar, neredeyse bir dolar bir lira olacak şekilde bol bir dolar bolluğu yaşandı Türkiye'de de. Tabii burada ne oldu? A K P'nin üretim modeli dışa bağlı, ithalatçı bir sanayi olduğu için kur düşünce de bizim dışa bağlı sanayinin ürettiği malların da arkadaşlar fiyatı düştü. Ve Türk halkı belki seksenler, seksenler ve doksanlardan sonra ilk defa tek haneli enflasyonla bir nevi soluk aldı. Ama iki bin dokuz iki bin on altı yıllarında Amerika'nın bastığı bol paralarla Türkiye'de kurun düşmesi ve buna bağlı düşen enflasyon sahte bir cennetti. Neden arkadaşlar? Çünkü bir ekonomi yarı mamul ve ham maddeyi dışarıdan aldığı sürece tarım ürünlerini kendi ülkesinde üretmeyip nasıl olsa Amerika'dan gelen bol dolarlar var diye bunu ithal ettiği sürece yarın o kur yukarı gittiğinde büyük bir enflasyonla karşılaşır ki şu an yaşadığımız problem de bu. A K P efsanesi iki bin dokuz iki bin on altı yıllarında Amerika'nın bastığı bol paralar üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Ne yazık ki bu dönemde yapılan ikinci büyük hata da bu gelen dört buçuk trilyon dolar dünyaya saçılan para Türkiye'ye de girdi diyoruz. Bu fonlar ne yazık ki Türkiye'de yarı mamul, ham madde ya da tarımın modernizasyonu gibi üretime yönelik projelere gitmek yerine taşa, toprağa ve inşaata gitti arkadaşlar ve ithalata bağımlı sanayimiz devam etti.
iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında bakın burada yavaş yavaş Amerikalılar bastığı parayı geri çekmeye başladı. Burada önemli bir dönüm noktası iki bin on üç yılıydı. Yine iki bin on üç yılında aynen iki bin yirmi ikide Fed Başkanı Powell'ın yaptığı gibi o zamanın Merkez Bankası Başkanı Bernanke de çıkıp bu bastıkları dört buçuk trilyon doları faiz artırımları ve fiziki olarak parayı geri çekerek düşüreceklerini söyledi. Ve bakın gördüğünüz gibi parasal varlıklar ne oluyor arkadaşlar? Düşmeye başlıyor. iki bin on altı iki bin on sekiz diyoruz ki, e, öyle bir dönem ki arkadaşlar duraklama dönemi. Burada, e, özellikle, e, iç ve dış, e, kavgaların artmaya başladığı bir dönem. iki bin on sekiz çok karakteristik bir dönem. iki bin on sekiz ve iki bin yirmiyi de biz Türkiye için gerileme olarak, e, sayıyoruz ki bakın bunun sebebi de şu. Gördüğünüz gibi Amerikalılar parayı geri çektikçe Türkiye'de problemler çıkmaya başlıyor. Neden? Hatırlayın iki bin on sekiz Brunson şoku deniliyor ama olay bir papaz meselesi değil. Gördüğünüz gibi mesele Amerikalıların faiz artırımları ve parayı geri çekerek dolar kıtlığı yaratması dünyada ve buna bağlı olarak da Türkiye ihracata dönük kendi ürününü üreten bir ülke olmadığı için ne yapıyor? Hazırdan yemeye başlıyor ve kur bir şekilde siyasi olayları, e, bahane alarak patlıyor, yukarıya doğru gidiyor. Ve bakın gördüğünüz gibi dört buçuk trilyon dolar iki bin on dokuzun Eylül'ünde üç nokta yedi trilyon dolara kadar inmiş durumda ve Türkiye için de alarm zilleri çalıyor arkadaşlar. Bu tarihten sonra ne oluyor? iki bin on dokuz yılına baktığımızda Amerika Çin'le bir ticaret savaşına giriyor ve bu ticaret savaşından sonra değerli arkadaşlarım Amerikan firmaları zorlandığı için Trump tekrar muslukları açıyor ve Fed Amerikan firmalarını fonluyor. Yani onlara para veriyor. iki bin yirmi Mart'ını çok iyi biliyorsunuz. Burada bir salgın ve salgınla beraber arkadaşlar yine Fed muslukları tamamen açıyor ve ilk önce yedi trilyon dolara, daha sonra da varlıkları sekiz nokta dokuz trilyon dolara kadar çıkartıyor. Ama bakın burada iki bin dokuz iki bin on altıdan ayrılan bir yön var. iki bin dokuz iki bin on altıdan en büyük farkımız o dönemde Türkiye'ye sermayenin girdiği ama bu dönemde Türkiye'den sermayenin kaçtığı. Bakın bu kadar muazzam büyüklükte para basılırken Türkiye'den para kaçıyor arkadaşlar. Diğer ülkelere para giriyor, bizden para kaçıyor. Özellikle iki bin on sekiz yılında bakın şu dönemden itibaren hem Fed'in para miktarı düşüyor hem de Türkiye'den arkadaşlar para kaçıyor. Neden? İç ve dış huzursuzluklardan dolayı A K P'nin, e, öfkeyi bir siyaset dili olarak kullanması iki bin on sekizden sonra tahvil ve hissede sırf altmış altmış beş milyar dolarlık çıkışı karşımıza getirdi. Bunu her videomuzda söylüyoruz zaten. Ve işte şuradaki bu yükseliş de e, Amerika'da çok iyi bildiğiniz gibi kırk yılın enflasyonunu yarattı. Ve buna bağlı olarak da Fed aynen iki bin on üç yılında olduğu gibi bu sefer faiz artırımları ve para miktarını geri çekmeyi yeniden başlattı.
Değerli arkadaşlarım, videoyu gördünüz. Burada Amerikan Merkez Bankası'nın bastığı paralar sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkiliyor. Ama Türkiye gibi dışa bağlı, üretmekten vazgeçen bir ülke olduğunuz zaman da ne oluyor? O paralar geri çekildiğinde kurlar yukarı gidiyor ve sizin için tam bir felaket oluyor. Ama bakın şimdi gelelim şu yirmi dört meselesine. Bunu anlamak için yine geçmişe gidip bir takım rakamlar vereceğim. O rakamların üstünden hesaplamalar yapacağız. Bakın arkadaşlar, iki bin on üç yılında Fed Başkanı Bernanke çıkıp ben bu parayı geri çekiyorum dediğinde bir seksen beşten kur iki kırka çıkmıştı. Ondan sonra da iki bin on altı yılını hatırlıyorum arkadaşlar. Orada faiz artırım döngüsüne girmişti Amerika ve kur iki doksandan üç yetmişe doğru hareketlenmeye başlamıştı. Şimdi iki bin on sekizde gerileme başladı diyoruz hep. E, hatta dönemleri bir kez daha hatırlatayım. Bakın iki bin iki iki bin sekiz gelişme, yara sarma, iki bin dokuz iki bin on altı büyüme, iki bin on altı iki bin on sekiz duraklama, iki bin on sekiz iki bin yirmi gerileme, iki bin yirmi iki bin yirmi iki arası da çöküş dönemi. Şimdi iki bin on sekizde gerileme diyoruz. Başkanlık dönemi geldi. İç ve dış gerginlikler arttı ve sistem aslında o yıl iflas etti arkadaşlar, o Brunson krizi döneminde. Neden? Ee, bir şekilde dışa bağlı sistemi verimsiz, e, rekabet edemeyen dışarıda bu sistemi biz iki bin on yedide K G F'lerle iki yüz milyarla ayakta tuttuk ve ne oldu arkadaşlar? üç seksenden kur yedi yirmiye çıkmıştı o dönemlerde. Hatırlayın Brunson krizi. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasına baktığımızda o yedi yirmiden böyle bir beşlere doğru geriledi arkadaşlar ama iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında da o rasyonel politikaları A K P iyice bıraktıktan sonra yedi yirmi beşten hatırlayın sekiz elli, sekiz elli seviyesine kadar yükselen bir kurla karşılaştık. Şimdi bakın, daha anlayabileceğimiz bir daha derli toplu bir matematik yapayım. iki bin on altıda kur üç müydü arkadaşlar? iki bin on yedide Fed'in faiz arttırımlarıyla ne oldu? üç seksen. Artış ne kadar arkadaşlar? yüzde yirmi beş. iki bin on sekizde yedi yirmiye vurdu Brunson şokuyla. Sonra ne oldu? beş yetmişlerde denge buldu arkadaşlar. Yani bakın, Fed'in faiz artırımıyla beraber üçten beş yetmişe doğru, yani fiziki olarak paranın geri çekilmesi ve faizin artırılmasıyla üçten beş yetmişe bir çıkış var. İlk yılki etki yüzde yirmi beş arkadaşlar. Ve iki bin on yedi yılında bakın bizim kuru yüzde yirmi beş zıplatan bu Fed etkisi varken dönelim bir Amerika'ya bir de Türkiye'ye bakalım. Neden? Çünkü bugünle kıyaslayacağız. Çünkü bugün de Fed yine faiz artıracak ve Fed'in faiz artırımı an itibariyle kuru, kuru nereye götürür bunu hesaplamaya çalışıyoruz. iki bin on yedi yılında Amerika'da enflasyon iki oralarda. Para miktarı dört buçuk trilyon dolar. Şimdi kaç arkadaşlar? Şimdi enflasyon sekiz nokta üç. Bakın iki bin on yedinin dört katı, para miktarı sekiz nokta dokuz dokuz iki katı. Bu ne demek arkadaşlar? iki bin on yedi iki bin yirmi iki Amerikan koşullarını kıyasladığımda ne oluyor? Enflasyonda dört katı, para katı, para olarak da iki katı fazla olduğunu görüyorum. Dönelim Türkiye'ye. Bu şu demek Amerika açısından, onu söyleyeyim, unutmayalım. Fed iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte daha agresif olacak. Daha sert faiz artırımı, daha sert paranın geri çekilmesi. Şimdi bakın yapılan açıklamalarda elli baz puan ıvır zıvır, onları geçin arkadaşlar. Amerikalılar ortamı gördüğü anda yetmiş beş baz puanı da dayar, bir, bir puanı da dayar. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Türkiye'ye bakalım. iki bin on yedi iki bin yirmi iki koşullarını kıyaslayalım. Neden kıyaslayacağım? Çünkü Fed'in faiz artırımlarına ne kadar dayanıklı, ne kadar dirençli olduğumuz da önemli. Çünkü oradan bir kur dalgası geldiğinde bir şekilde ayakta durmak lazım. iki bin on yedi yılında enflasyon on bir on iki. Şimdi arkadaşlar yüzü geçmiş durumda. Rezervler yüz yirmi sekiz yüz otuz milyar dolar. Şimdi eksi altmış bir milyar dolar. Açıklar, cari açık ilk dört ayda otuz iki, bütçe açığı iki bin on yedinin bir yılında verilen açığı şimdi Nisan'da elli milyar, elli milyar lira açık verdik arkadaşlar. Yani hem cari açığımız hem bütçe açığımız iki bin on yediden kat kat fazla. Dolayısıyla şimdi Türkiye'nin daha agresif bir Fed'e direnmesi çok zor olacak. E, direnemeyecek yani, ben size öyle söyleyeyim. Yani Fed'le beraber arkadaşlar bizim kuru o zaman yüzde yirmi beş vurduysa şu an yüzde elli vuracak. Yani yüzde elli lira değer kaybedecek diyorum. Dolar T L yukarı gidecek. Ve çok basit bir hesap yapalım. Hadi şu yüzde elliyi de unutun. Enflasyon üstünden hesap yapsanız bile arkadaşlar bakın Amerika ile Türkiye enflasyon arasındaki farkını alıp bir yılda en az o kadar lira değer kaybeder deseniz yüzde elli olsa arkadaşlar ben en düşüğünü alıyorum. on altı çarpı sıfır nokta beş sekiz, on altı artı sekiz yirmi dört gibi bir rakam karşımıza geliyor değerli arkadaşlarım. Ve neden yirmi dört, neden yüzde elli diyorum ya da neden Fed çok agresif olacak diyorum değerli arkadaşlarım bakın.
Ee, The Wall Street Journal tarafından bir etkinlik düzenlendi dün ve burada para politikasına ilişkin Fed Başkanı çıktı, konuşmalar yaptı. Aynen iki bin on üç yılında Bernanke'nin yaptığı gibi bir uyarıdır bu Türkiye'ye, bizim yöneticilerimize. Gözümüzü kulağımızı açmamız lazım. Bakın adam ne diyor? Diyor ki enflasyonun net ve inandırıcı bir şekilde düştüğünü görmemiz gerekiyor ve bunu görene kadar zorlamaya devam edeceğiz. Neyi zorlamaya devam edeceksin? Yani faizi, para miktarını diyor. Ve enflasyonun düştüğüne dair diyor ki net ve ikna edici kanıtlar görmemiz gerek. Bunu görmezsek o zaman daha agresif hareket etmeyi düşünmemiz gerekecek. Benim az önce dediğim olay, yani yok elli baz puan artıracak hocam, yok yirmi beş baz puan. Onu geç. Onu geçin. Daha agresif olacaklar. Bizim kuru da daha agresif bir şekilde vuracaklar. O yüzden yirmi dörde bir kapı açıldı diyorum arkadaşlar. Ve en son şunu söylüyor, diyor ki finansal koşullar uygun, enflasyonun düştüğünü görüyoruz diyebileceğimiz bir noktada olduğumuzu hissedene kadar gideceğiz. Yani daha bu iş yeni başladı. Bu iş daha yeni başladı arkadaşlar. Ve bu iş Türkiye'nin başına kurda büyük iş açacak. Bu iki kere iki dört yani. Bakın o zamanki Amerika'nın durumunu söyledim. Şimdiki Türkiye'nin durumunu söylüyorum. Enflasyon çok daha farklı, cari açık çok daha farklı, bütçe daha farklı, rezerv diye bir şey kalmamış. Nasıl direnecek Türkiye? Direnme ihtimali yok. Bakın tek direnme ihtimali var şu: yirmi dört olmamasını istiyorlarsa kısa ve uzun vadede iki çözüm var. Bir, kısa vadede ya süper bonoyu getireceksiniz. Bu süper bonoyu da Sayın Remzi Özdemir'le ben bir yıl önce Türkiye'nin gündemine soktuk. Şimdi diğer iktisatçı arkadaşlar da tartışıyor. Gayet de iyi oluyor. Kısa vadede süper bonoyu getireceksiniz ya da enflasyon korumalı mevduatları da bir yan unsur olarak getireceksiniz. Madem direkt politika faizini artırmıyorsunuz, bunu hemen yapmanız lazım. Hemen yapmanız lazım. Orta ve uzun vadede seçim iki bin yirmi üçte olsun olmasın, yani olacak da bu sizi ilgilendirmez ekonomi yönetimini, hemen reform paketlerini açıklamanız lazım. Hemen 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 reform paketlerini açıklamanız lazım. Yoksa bu kur kendini yirmi dörtte bulacak değerli arkadaşlarım. Buradan da dostane, nacizane hükümete önerimdir. Kısa ve orta vadede bu işi yapmaları lazım. Allah ülkemizi korusun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.